Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Ege. Evet arkadaşlar, Balkon'da Hayat serimizin ikinci bölümündeyim. Şimdilik bir eşya almadım yanıma ama yakında eşyalarla birlikte geleceğim. Bunlar böyle size eğlendirmek için konuşmalar, ne yapacağım falan anlatacağım bu videomda. Üçüncü videoda falan herhalde yaparım, bilmiyorum yapabilirsem. Gördünüz mü bakın arkadaşlar. Gördünüz mü bakın, adam var üstünde falan.
Abi benimkini de göstereyim.
Aşklı. Bakın arkadaşlar. Azra'nın da Clash of Clans'ı var. Oynamıyor ama o benim küçük gelen. Bunu da bana teyzem gönderdi. Kuzenim Anıl abimi. Kuzenim Anıl abim oluyor.
Benim de kuzenim o.
İşte bizim kuzenimiz Anıl abi. Yani benim de abim var, kuzenim ama. İşte o gönderdi bana. Onun tişörtüymüş. Teyzem bana gönderdi küçük geldiği için.
Allah.
Arkadaşlar evet, şu anda bakın. Balkonda Hayat serimizde amacımız bayağı uzun bir seri çekeceğim bunun hakkında.
Gel buraya.
Eğer bir 20-25. Videoya falan gelirse herhalde buradan kurtulurum artık. Tabii evimin içerisine gitmeye çalışıyorum. Ama şöyle hemen ilk videodan gitmem yani. Arkadaşlar. Bu arada 4 abonem var daha. Yakında gelişeceğim. Her gün video yükleyeceğim. Akşam Karagöz'le Hacivat'ın gösterisi var. Oraya gideceğiz.
Evet arkadaşlar gideceğiz.
İşte
Ama annem beni burama yoğunmuşlar.
mesela arkadaşlar işte o zaman video atamayacağım. Bir 8.30-9 gibi çıkacağız biz herhalde. Bilmiyorum saat kaçta. İşte geldik mi yatarım ben, üstümü giyinirim yatarım. Sabah yine buraya gelirim, bir tane video çekerim. Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak çünkü bayağı şey yapacağım bu seride. Arkadaşlar en önemli şey burada su lazım. Çünkü yiyecek birkaç gün yiyeceksiz durabiliriz ama su olmazsa midem ağlar ulan.
Evet. <laughs> Benim de midem ağrıyor.
Azra sessiz ol. Bu seriyi kardeşim Azra ile çekeceğim. Ha, ona sürpriz olsun diye söylemedim. Size de söylemedim. Ya söylemişimdir, hatırlamıyorum. Lan ne yapıyorsun çocuk?
<laughs>
Arkadaşlar artık seriye başlayabilirim. Birkaç gün sonra, hatta bir sonraki hafta da başlayabilirim bence. Lan git lan peşimden pislik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi annemin tişörtü bana saldı. Pislik. Pislik.
Git la buradan.
Pislik. Arkadaşlar kafama biniyor. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bayağı komedi döndü. Arkadaşlar komik video yapacağım bunu. Herhalde.
Git la.
Başta herhalde komik video falan yaparım.
Ya git.
Neyse yapmayacağım arkadaşlar.
Git.
Lan sessiz ol Azra. Neyse arkadaşlar. İşte böyle burada kalacağız. Gördüğünüz gibi koltuğumuz var. İşte burada hayatta kalacağız. İşte bu tişörtümü değiştirmeyeceğim. Yani değiştiririm ama yani 2 haftada bir kez falan değiştiririm.
Abi beni göstersene.
2 haftada bir değiştiririm arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar o el benim. Tın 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 tın. Azra bak öyle şeyler yapma. Ya Azra.
Tamam mı?
Arkadaşlar 4 dakikalık video çektim. Arkadaşlar işte dışarıda çocuklar var. Ses gelirse falan. Şurada bir tane şey var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar bekleyin göstereyim. Hemen hemen hemen.
Şunu ben açayım. Şurada park var biliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şurada bir tane parkımız var. İşte orası. İşte orada arkadaşım Baran var. Bizim okuldan 2B sınıfında.
Abi
Biz 2C'yiz. Ne oldu?
onlara bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar abimin topu olunca o parka gidip orada oynayacağız biz.
Evet. Hatta böyle bir...
Ama önce kitap önemli.
Evet bir tane kitap aldım arkadaşlar. Bekleyin göstereyim hemen. Arkadaşlar burada siz havaya bakın izleyin. Ben 2 dakikaya gelip gidip geliyorum.
La abi ya. Abi gelirken sonunda getir yerine koyalım ya. Manyak mısın sen ya?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu aldık. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama. Ha görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Korkunun şimşeği 50'lik. Gördüğünüz gibi şurada ismi yazıyor. Okuyabiliyor musunuz? Şöyle biraz uzatayım. Heh. Korkunun şimşeği 50'lik gördüğünüz gibi. Şöyle.
Ben yet buldum.
İşte arkadaşlar bu videoda böyleydi.
Git la.
Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, zil tuşunu açabilirsiniz. Zorunlu değilsiniz ama.
Git.
İstiyorsanız yaparsınız. Bay bay.